Bu şuursuz beklemeler yıpratmaya başladı beni. Geceler gündüze inat, bulaşıyor ellerime camlardan. Alnımı dayadığım pencereden dışarıyı seyrediyorum. Karanlık, karanlık kopkoyu. Bir karanlık sarmış şehri. Sirenlerin umursamaz gürültüsü korkutuyor beni. Ambulanslar hızlı hızlı seni taşıyormuşçasına huzursuzum. Yoksun. Bulamıyorum seni. En son, en son o gece gördüm. Senin gözlerine bakmadan gittim. Baksam gidemezdim. Özlediğimi söylediğimde gülmüştün. Söylediğimde özlediğimi gülmüştün. Gülmüştün özlediğimi söylediğimde. Bu ilk seni çok sevdim. Tıpkı seni tekrar bulacağımı anladığımdaki kadar çok, çok sevdim. Ambulanslar hala gelip geçiyor. Gece, gece devam ediyor. Ciğerlerim simsiyah. Deniz kudurmuş. Geceye saldırır gibi duru. Kayalar bastırmaya çalışırken geceyi, tüm kumsal adını haykırıyor rüzgara. Rüzgar şehri allak bullak ederek dağlara tırmanıyor. Tüm geceyi kaldırıp altına bırakıyorum. Oralarda yoksun. Neredesin? Bulamıyorum. Geceyi fırlatmaya çalışıyorum. Olmuyor. Olmuyor. Kötü bulaşmış şehre. Gece camlar simsiyah. Alnıma simsiyah gece bulaşık. Elimin tersiyle siler gibi siliyorum geceyi.
Çirkin yazılmış, el yazısı gibi duruyorum. Şu dünyanın üzerinde. Kimse silip de, yani baştan yazmak istemiyor. Oysa öyle hasretim ki, defalarca yazmaya, kağıt olsam, kalem olsam, cümle olsam, nokta virgül olsam, gelsen kilometrelerce hasret dolu şiirler yazsam benimle, kitaplarca dolsam, mısralarca ağlasam ellerinde. Uyanıyorum ansızın bu şiirsel dünyadan, şehir kapkara, karanlık. Şiirler okuyup simsiyah boşluğa seni çağırıyorum sesime. Bugün yırt bu geceyi baştan sona, dolaş tüm şehri. Bütün sokak lambalarını yak, bütün kapıları çal, herkes uyansın. Bir müjde olsun içinde, senden bir şeyler olsun. Bu gece şehir uyumasın. Bu karanlık, bu şehir, bu gece son bulsun. Bu gece bu simsiyah karanlığı yırtan bembeyaz çığlık, bana seni getiren müjde olsun. Bu son olsun. Bu son olsun. Sen olsun. Sen, sen olsun. Sen, sen olsun.